Arkadaşlar az önce linç kampanyası saldırısına uğradım Batı'nın şeytanın. Durduk yere ya bunu yapan Gazili bağlar mı? Sana pandemi ve diğer ödemeleri yapar mı? Var mı siz düşünün. Fiba Banka arıyorum. Daha önce 10 bin lira gelin kredi deyin. Fiba Banka kendi numaram. Sonu 8911 olan 4811. Diyorum ki 1500 lira ihtiyaç kredisi çekeceğim. Diyor ki beyefendi veremiyoruz. Hiç banka kredi borcunuz var mı? Kredi çektiniz mi? Kredi kartınız, maaş kartınız? Dedim hiçbiri yok. Sonra Denizbank'ın kredi kartı vardı. Onu da ben 1500 lira çekmiştim. Faizi 270 milyon çok geldi. Ben de ana parayı da kullanmadan bir hafta 10 gün sonra yatırdım. Faizi ödememek için kredi kartını da iptal ettim. Borç yok. Sonra iltica ile mücadele eylem planı karşılığında dine, başörtüsüne yapılan saldırı dini ortadan kaldırana dek yapmak istedikleri saldırıyı gerçekleştirdiler ve benim şeyimi iptal ettiler. Size kredi yok. Kredi puanı. Dedim ben Denizbank'a mahkeme vereceğim. Şeytan Bahçeli'nin emri. Batı'nın Amerika'dan geliyor proje. Durduk yere saldırıyor. Linç kampanyası ya. Ya suç işlememişsin. Suç işleyen varsa o da Amerika. Amerika'ya hesap soracaksın. Şeytana, Bahçeli'ye soracaksın. Kemalistlere soracaksın. Dini niye bitirmeye çalışıyorsunuz? Dini neden ortadan kaldırmaya çalışıyorsunuz? Siz neden rahatsız oluyorsunuz? Arkadaşlar çok daha büyük saldırılar yolda geliyor. Bakın şunu çok iyi anlatıyorum, anlayın. Esma'yı Bilal döverek psikolojisini bozdu. Başörtülü Kur'an kursuna gidiyor diye erkeklerin fingirde şu ayağına. Sonra ne oldu biliyor musunuz? Şehir şehir dolandı. Evsiz, eşinden ayrı, psikolojisi bozuk. Niye? İltica ile mücadele eylem planı karşısında dini bitirmek için, İslamiyet'i bitirmek için, yok etmek için yapıldı saldırı. Ya Bilal bugün döverek psikolojisini bozdu Esma. Saldırdı Seda Çağrı'dan bahsediyor mu? Yuva yıkan yuva kuramaz. O hayvan o bacağını kesildiğinde canını verdiğinde ondan sonra göreceksin o zehirleyen hayvanın olduğunu. Arkadaşlar bunlar şeytan ya. Daha ötesi var mı ya? Bir de gelmiş diyor ki Esma Serfinaz'a diyor ki Serfinaz Çetin diyor Esma boşandığı için psikolojisi bozuldu diye, evi eşinden çocuğundan ayrıldığı için. Yok ya. Bilal'dan başladı, oradan devam etti. Oranın da payı var. Aile fertlerinden de yedi. E zaten ne fark eder ki? Onlar da şeytan, onlar da.